Öncelikle herkese sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Ee, siz değerli dostlara, arkadaşlara. Bizler Miraç T V olarak hizmet vermekteyiz. Miraç T V anlamı siz değerli insanları çekiyoruz. İş yerlerinde olsun, mekanımızda olsun, kendi yerlerine bizi çağırıyorlar. Ee, biz halkımıza bu konuda güzel bir hizmet veriyoruz sizler açısından. Biz bunda hiçbir katkı, para kesinlikle almıyoruz. Önemli olan ileriye dönük güzel bir hatıralar olması açısından sizlere bu hizmeti vermekteyiz. Sizlerin de katkılarıyla, desteğiyle şu anda arkadaşımızın mekanında Stüdyo Lerza, Lerza kardeşlerimizin katkılarıyla bu sunumu uyguluyoruz, sizlere sunuyoruz. O konuda güzel tepkiler alıyoruz. Ee, bizler işimiz haricinde müsait olduğumuz zamanlar ara ara yaşadığımız müddetçe bu çekimleri sürdüreceğiz. İnşallah bizlerden sonra, bizler yarın öldükten sonra da bizi, bizim gibi böyle düşünen kardeşlerimiz olur. Böyle güzel anıları çekip yayınlar ve ileriye dönük çocuklarımız, çocuklarımızın çocukları e, bu çekimleri izleyip babasını, dedesini, kardeşini, yeğenini hatırlamış olur. Onun için siz değerli dostlara sonsuz saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah herkese bol rızıklar, hayırlı kazançlar, mutlu bir, huzurlu aile yuva geçirmelerini temenni ediyorum. Sizleri seviyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Sizleri bilmem ama sizleri ben çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgilerimle teşekkür ediyorum.